Evet, çok değerli İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekilimiz Mustafa Bey, çok değerli ev sahibi belediye başkanımız Sayın Hakan Koçtu, çok değerli Dikili Belediye Başkanımız Sayın Adil Kırgöz, çok değerli Foça Belediye Başkanımız Sayın Fatih Gürbüz, Ege Serbest Bölgesi çok değerli başkanımız, çok değerli meclis üyelerimiz, kıymetli muhtarlarımız, sevgili Bergamalılar, sizlerle beraber olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyduğumu söyleyerek sözlerime başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İZSU Genel Müdürlüğümüzün Nisan ayında ilan ettiği 100. yılda 100 proje seferberliğimizi adım adım uygulamaya çalışıyor ve projelerimizi teker teker hayata geçiriyoruz. Bunları yerine getirmenin gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Onun için bu vesileyle Bergama'dayız. Bergama'ya değer katacak, onu koruyacak, güçlendirecek çok önemli altyapı yatırımlarının temelini bugün birlikte atıyoruz. Değerli konuklar, öncelikle söylemek istiyorum. Muhtarlarım da ifade ettiler. Bir hastane de dahil olmak üzere birçok sivil yerleşimin ve oradaki masum canların, çocukların hedef alındığı İsrail'in Gazze saldırılarını bütün şiddetimle kınıyorum. Gerçekten masum canların, özellikle de küçücük bebelerin, çocukların katledişini uzaktan seyretmek hepimizin yüreğini parçalıyor. Diliyorum ki bu zalimlikler son bulur, çocukların çocukluklarını yaşaması mümkün olur. Tüm dünya liderlerine sesleniyoruz. Derhal harekete geçin ve derhal durdurun bu katliamı. Değerli Bergamalılar, 4,5 yıllık görev süremiz içinde sizlerin taleplerini her zaman kılavuz edindik. Sizlerin belediyemizden en büyük beklentisi altyapı sorunlarının çözülmesiydi. Bu sorunları ayrıntılı bir şekilde mercek altına aldık ve tüm eksiklikleri gidermek için de altyapı yatırımlarına öncelik verdik. Bu kararlılıkla İzmir'in gelmiş geçmiş en büyük altyapı seferberliğini başlattık. Bu önceliğimizle İzmir'in günümüze kadar bekletilmiş tüm altyapı sorunlarını teker teker çözüyoruz. Çünkü bizim tüm İzmirlilere insan onuruna yakışır bir yaşam sözümüz var. Altyapı seferberliğimiz kapsamında sadece İZSU'nun yaptığı altyapı yatırımlarının bedeli 16 milyar lira. İZSU 4 milyar 900 milyon lira harcayarak kentimizin altyapı ağına 1200 kilometrelik kanalizasyon şebekesini dahil etti.
Dahası İzmir'in her noktasına kesintisiz ve sağlıklı içme suyu sağlamak için son 4 yılda 4 milyar liralık yatırımla 2500 kilometrelik içme suyu şebekesi inşa ettik. İşte bugün Bergama'da bu altyapı seferberliğimize yenilerini eklemek üzere de bir aradayız. Bergama'da 3 yeni altyapı çalışması inşaatını bugün başlatıyoruz. Bunlardan ilki İslamsaray mahallemizin yeni atık su ve yağmur suyu hattı. İkincisi Tepeköy, Yalnızev, Kadriye, Bahçeli Evler ve Maltepe mahallelerimizin yeni atık su ve yağmur suyu hatları. Üçüncüsü ise Yukarıada Zeytindağ mahallelerimizin yeni içme suyu hatları. Toplam 103 milyon liralık büyük bir yatırım olan bu çok önemli 3 proje sayesinde Bergama'nın altyapı ağına 21 kilometrelik atık su ve yağmur suyu hattı ile 28 kilometrelik içme suyu hattını kazandırmış oluyoruz. Tüm bu yatırımlarımız Bergama'da ve İzmir genelinde güvenli yaşam alanları oluşturma hedefimize bizi bir adım daha yaklaştıracak. 2019 yılından bu yana Bergama'ya yaptığımız hizmetlerimiz elbette bu üç projeyle sınırlı değil. İZSU Genel Müdürlüğümüz ilçemizde toplam 183 milyon liralık bedelle çok önemli yatırımları tamamladı. Bugün temelini attığımız yeni içme suyu hattı dışında bugüne kadar 116 kilometre içme suyu hattının yenileme çalışmalarını tamamladık. 56 yeni içme suyu sondaj kazısını tamamladık. İlçe genelinde 15 kilometrelik atık su hattı imal ederek atık suların güvenli şekilde arıtma tesislerine ulaşmasını sağladık. Ahmet Beyler, Örenli ve Zeytindağ mahallelerine hizmet vermek üzere 3 paket atık su arıtma tesisinin ihalesine çıktık. Yakın zamanda Bölcek, Alibeyli, Sarıcalar, Zeytindağ, Yenikent, Göçbeyli, Pınarköy mahallelerimizde de 7 yeni paket atık su arıtma tesisi kurmak için çalışmalara başlıyoruz. Sevgili Bergamalılar, ilçemizi güçlendirecek yatırımlarımız bunlarla da sınırlı değil. Çok yakın zamanda Bergama'ya 13 yeni içme suyu sondaj kuyusu açmak için fizibilite çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu kuyulardan elde edeceğimiz içme suyunu yuvalarınıza kadar sağlıklı bir şekilde ulaştırabilmek için 10 yeni paket içme suyu arıtma tesisini bölgemize kazandıracağız. İzmir'in tüm ilçelerinde olduğu gibi burada da sağlıklı ve kesintisiz içme suyuna ulaşmak ve vatandaşlarımızın bu temel hakkını sağlayabilmek en temel önceliğimiz. Bunun gereğini yerine getirmek ise bizim asli görevimiz. Hiç şüpheniz olmasın. 4,5 yılda yaptığımız çalışmalarla Bergamalıların içme suyu ihtiyacını nesiller boyu güvence altına aldık. Bergama'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Biliyorum ki Bergama çok daha iyisini hak ediyor. İnşallah Nisan 24'ten sonra çok daha fazlasını da yine hep beraber başaracağız. Bu projeleri şehrimize kazandırmak için gecesini gündüzüne katarak canla başla çalışan tüm İZSU çalışanlarına ve Genel Müdürümüz Sayın Ali Hıdır Köseoğlu'na sonsuz teşekkür ediyorum. Yine bütün bu çalışmalar sırasında olağanüstü desteğini asla esirgemeyen ve çok büyük bir ciddiyetle desteğini sürdüren Bergama Belediye Başkanımız Sayın Hakan Koçlu'ya da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ilçemize, Bergama'mıza yeni ufukların habercisi olan bu temel atma törenine katılarak bizleri onurlandıran her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emin olun bugün bu açılışta muhtarlarımızla, kıymetli belediye başkanlarımızla beraber olmak bizim daha fazla çalışmak için, daha fazla hizmet üretmek için enerjimizi de gücümüzü de arttırdı. O nedenle özellikle bir kez daha Bergama Belediye Başkanımıza nazik karşılaması için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanımıza değerli konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Sahnede bizlerle kalmanızı arz ediyoruz değerli başkanım. Arkadaşlarım kürsüyü yavaş yavaş alırlarken açılışta beraber olduğumuz değerli muhtarlarımız Sayın Enes Sevici ve Sayın Mustafa Aktürk'ü sahneye davet ediyoruz. Sayın Başkanımıza bir plaket takdimi olacak değerli muhtarlarımızın. Tüm Bergama muhtarlarımızı tabii ki temsilen onlar da burada kalp kalbe yürek yüreğe bizlerle beraberler biliyoruz. Biz dilerseniz hemen poşetinizi alalım sizden. Siz güzelce bir hatıra fotoğrafınızı böylelikle gerçekleştirmiş olunuz. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli muhtarlarımıza. Onlar da sahnede bizlerle kalsın arzu ediyoruz. Tüm değerli protokolümüzü bu güzel temel atma merasimimizin hatıra fotoğrafını çekilmek üzere sahnemize arz ediyoruz efendim. Evet, kıymetli protokolümüzü de sahnemizde görmeyi arz ediyoruz. Bu güzel projelerin hayata geçmesinde emeği geçen tüm değerli çalışma arkadaşlarımızı da yine aynı şekilde mümkün olduğunca sahneye, olmadıkça sahne önüne arz ediyoruz. Onların emekleri zira çok büyük bütün bu açılışımız süresince. Evet, tekrar edelim, dilerdik ki müziklerle, en büyük coşkumuzla, en güzel şarkılarımızla, türkülerimizle olsun bu açılış. Ancak Barış çağrımız sebebiyle en yüksek sesi bugün barış için atıyor olacak. Bergama İslam Saray Mahallesi Atık Su ve Yağmur Suyu Şebeke hattımız, Bergama Tepeköy Yalnız Ev Kadriye Bahçeli Evler ve Maltepe Mahalleleri Atık Su ve Yağmur Suyu Şebeke hattımız, Bergama Yukarı Ada ve Zeytindağı Mahallesi İçme Suyu İnşaatı temel atma törenimiz hepimiz için hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz efendim. Bugün bizlerle birlikte olduğunuz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyor. Nice güzel, nice gönlü ferah açılışlarda birlikte olabilmek dileğiyle sağlıcakla kalın diyoruz.